Koyayım. Ha bir de şöyle bir saçmalık var. Şimdi Wonder ablanın Wonder olduğunu kimse bilmiyor ya. Bak Batman'i anlarım. Adam kıyafet, maske falan takıyor. Kimliğini belirleyemeyebilirsin. Amına koyayım, bunun kimliğini nasıl belirleyemiyorsunuz ya? Karı bırak maskeyi, kıyafeti, yarı çıplak geziyor oğlum. Ama bir şekilde bilmiyorlar. Veya bilmemezlikten geliyorlarmış gibi yapıyor olabilirlermiş acaba. Ya biz de Wonder'la sohbet ediyorduk. Wonder deme, Wonder deme, bilmiyormuş gibi yap, bir şey yapma. <laughs> Diana nasılsın kızım? Şimdi bizim Wonder bu salakla kimse muhatap olmuyor diye acayip bir şeyler içiyor. Sonra bu abla akşam eve giderken sarhoşun teki tarafından tam tacize uğrayacak. Şak, Wonder orada. E hani evlere dağılıyorduk? Mm-mm. Bahanesi şu. Anahtarımı unutmuşum. İyi de biz kafede oturduk. Sahil kenarında değil ki amına koyayım. Bu abla da bunu yiyor. Mal çünkü. E seyirci de mal. Anahtarını unutmuştur, sahile inmiştir. Bu yalan yenir yani. Şimdi bak bu adam petrol peşinde oğlum. Dünyanın ırzına geçmeyi planlıyor. Her şey benim olsun diyor. Ona gidiyor dileğin gerçekleştiririm ama petrolünü alırım. Ona gidiyor bana dileğini söyle ama Beylikdüzü'ndeki araziler benim diye diye Orta Doğu'yu birbirine karıştırıyor. Tabi şimdi şöyle bir durum var. Neymiş? Dilek dileyenin dileği oluyor ama bir şeyi eksiliyormuş. Mesela bu ablanın dileği oldu. Bildiğin Mike Tyson oldu amına koyayım. Eskiden onu taciz eden adama hiçbir şey yapamazken, onu Wonder Woman kurtarmışken şimdi bir bakıyoruz aynı adam yine taciz etmeye çalışıyor. Adama şut çekiyor amına koyayım. Ama ne oldu? İyi niyeti tamamen gitti. Artık gaddar bir kadın. Bizim Wonder ablanın da güçleri azaldı. Bakın bitmedi. Azaldı. Bu abimizin peşine düşen Wonder'la Aşkitosu Murat 131'den bozma araçla zırhlı araçları takip ediyor. Çünkü server'ın admini araç hızlarını aynı ayarlamış. Bütün NPC'lerin araçlar maksimum 100 kilometre yapacak. Şimdi diyeceksiniz ki tabi haliyle ulan bu arabayı ne ara nereden buldular? Daha da öncesi amına koyayım Kahire'ye ne ara geldiler? Şimdi burayı unutmayın, buradan devam edeceğim. Wonder ablamız bildiğiniz özel bir havaalanına F-16 uçak çalmak için aşkitosuyla giriyor. Kimse de bunları uçağı çalıştırana kadar fark etmiyor he.